üç, iki, bir.
Günün nasıl geçerse geçsin.
Kayıttayız. Hepinize selam olsun arkadaşlar. Ben Fatih Efe, işte bu kadar. Evet arkadaşlar, uzun süredir video atmıyordum. Uzun süredir video atmıyordum arkadaşlar. Biraz sesim kötü. Bakın mükemmel şarkımız da burada. Ama da tatlı bir sefer. Boyun seni bekler döner. Red burada hazır ol der. Dana fark etmez yer. Döner efsanesi bir zafer. Lokma seni mutlu eder. İşte böyle de bir ezber yeteneğimiz var. Hemen girelim. Arkadaşlar sesim biraz kötü, hastayım. Um, uzun süredir video atmıyordum. Bir de yorumlarda sürekli oynamamı istemişsiniz. Ben de nedenini zaten ilerlemede anladım.
Hayalim oyunun büyük bir başarıya ulaşması. En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste. Senin desteğinle bu hayali birlikte gerçekleştirebiliriz.
Çok teşekkürler.
Bu dilenci sizden oluşmuyor.
Ben bayağı bir geliştim arkadaşlar. E, videolar vardı. Onlar... Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Küçük bir reklamcıktan sonra. İşte o yüzden beni sevdiğiniz için çok teşekkürler. Şimdi başlıyoruz. Çok seri olmamız gerekir. Bakın bakın, gel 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 gel. Tabletten oynadığım için çok rahat oluyor. Benim çalışanım eğitime de gitmişti. Herkes böyle videosunu atınca, hatta ses kısayım konuşabilmek için. Herkes böyle videosunu atınca ben de atayım dedim. Ben uzun süredir oynuyorum zaten. Ve çok hızlı gelişiyorum. Şunu gönderelim. Izgaram da ikinci seviye, yanmaz. Bakın gördüğünüz üzere yanmıyor. Çok hafiften sesi açayım. Tabi birazcık açayım ya, müzik dinleyin. Birazcık konuşmayacağım şimdi. Besleyelim şunları. Doyun abi, doyun. <laughs> Oyun biraz strese sokuyor insanı ama sonra alışılıyor. Kardeşim sinirlenmeyin hemen. Aa.
Of, ablam Arabistan'dan gelmiş. Bu arada biz niye Arap dürümü satıyoruz? Ben onu çok merak ettim. Arap dürümü bakın. Şu yazılara bakın. Arkadaşlar ben Dubai dün Dubai dürümü satıyorum bu arada. Dubai dürüm bu. Dubai dürümü aşırı lezzetli. Bence siz de deneyin. Dubai dürümü. Sizi biraz bekleteceğim. Bu arada bu videoyu ses yüksek izleyin. Benim sesim pek çıkmayabilir. Hop. Kes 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 kes. Teyzem üzülme ya. Pamuk teyze. Tabii. Arkadaşlar bu da hemen geliyorum diyor da birazcık yavaş veriyor. Bunun da yani hemen otomatik ışınlaması gerekiyor bence yani. Bu arada arkadaşlar okul dersler falan nasıl gidiyor? İyi mi yazılılar? Ben bu arada beşinci sınıf olduğum için çok video atamıyorum. Of, El Mümin amcamız geldi. El Mümin munezzim Yahu Fahmud. Ya ben bunu hayır ya. Al. Bunu sen yiyorsun. Bunu o yiyor. Buraya bunları bırakıyorum. Dırın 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 dırın. Arap şeyi. Ya tiplere bakın arkadaşlar ya. Çok şey değişik tipler var oyunda. Arkaya bak, gelişe bak şu. Öyle bir ruj sürmüş ki. O kadar iğrenç ki. Ah, bunu sen ye. Ya bu çok vakit kaybettiriyor ya. Ya illa sarmamı mı istiyorsun? Aç. Göbeği de büyümüş zaten. Ha şaka yap, şaka yap. Sinirlenme sinirlenme.
Ya o patatesle döner kesmemiz gerek. Ben şu ablayı beslerim, dilenciyi beslemem bu arada. Abla bir saniye bekle. Yetişmeyecek, patatessiz yapacağım. Önce pişecek. Patates yok abla, kusura bakma. Topla topla topla. Yeter bu kadar. Hadi gidin. Hadi gidin. Evinize. <coughs> Oha arkadaşlar, çok fazla kasmışım bugün.